Excel eğitim videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü dersimiz koşullu biçimlendirme butonunu işleyeceğiz arkadaşlar. Yani şu. Onun için arkadaş sizin zamanınızı almamak adına ben kendim bir liste oluşturdum. Bu arkadaşlar vize ve finalden aldıkları notlar var ve bunların ortalamasını almışım. Peki koşullu biçimlendirme ne demektir? Koşullu biçimlendirme çalışma sayfasındaki hücre veya hücrelerin belirlenen şartlar doğrultusunda biçiminde değişiklik meydana getirmeye yarayan araçtır arkadaşlar. Yani bu ne demek arkadaşlar? Biz bu arkadaşların not ortalamasını elinin üstünde, yani kural farklı şekillerde olabilir arkadaşlar. Buradaki amaç koşullu biçimlendirmenin nasıl yapıldığını, mantığı nasıl olduğunu göstermek istiyorum. Biz elinin üstü ve elinin altını yapmak istiyoruz. Biz diyoruz ki elinin üstünde olanlar yeşil renkle biçimlendirelim. Elinin altında olanları da kırmızı renkle biçimlendirmek istiyoruz. Onun için ne yapıyoruz arkadaşlar? Ortalama sütunu seçiyoruz arkadaşlar. Koşullu biçimlendirmeye geliyoruz. Yani şunu işleyeceğiz. Hücre kurallarını vurgula. Büyüktür. Neden büyüktür? Biz diyoruz ki 50'den büyük ise yeşil renkle boyanmasını istiyoruz arkadaşlar. Bak koyu yeşil elinin üstünde. Yani 50'den büyük. Ne oldu? Bakın hemen algıladı Excel. Elinin üstünde olan notları ne yaptı? Yeşile boyadı. Şimdi tekrar seçiyoruz arkadaşlar. Yine aynı yere giriyoruz. Hücre kurallarını vurguladan bu sefer büyüktür değil küçüktür. Niye küçüktür arkadaşlar? Biz diyoruz ki 50'den küçük olan notlar ne olsun? Kırmızıya boyansın. Şuradan da tekrar 50 yazıyoruz. Çünkü 50'den küçük dedik. Şuradan zaten direkt ilk başta olduğu için Excel seçmiş onu. Ve bu şekilde bunu tamamlıyoruz. Bakın dikkat edin. 50'nin üstünde olanlar yeşil, 50'nin altında olanlar ise kırmızı renge boyanmış oldu. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.